Oh, ne oluyor? <clears throat> Yeni taşındım eve. Bir yatağım var ya. Dün dun, dün du. Aha. Galiba kargom geldi. Evet, kargom gelmiş. İyi de ben bu kadar çok söylememiştim ya. Neyse, yerleştiririm. Ben bu kadar çok söylemedim. Ben bundan biraz daha az söylemiştim ya. Adamlar doldurmuş. Doldurmuş. Ne olacak ki? Şu şöyle. Şu şöyle kalsın. Kitaplıktan tam sekizlik söyledim. Ya mikrodalga. Şu şundan beş tane söyledim. E şunu da ver. Hadi ben üç tane televizyonumu yapayım abi ya. İnsan teker teker getirir. Adamlar bir yere kamera koymuş. Bir yere tövbe tövbe. Bir buzdolabı var. Sonra söylediğim laptopum var. Başka ne söylemiştim? Hmm, hangisini yerime alsam mı? Bunları da geri götürsünler. Ne yapayım ben? Evet, bu salıncağı kurdum buraya. İyi aslında, iyi. Ben şimdi bunun rengini bir de boyadım mı? Hı. Evet, kırmızı yapalım bunu ya. Ee, turuncu iyidir. Evde tek yaşadığım için sıkıntı yok. Bunu da buraya koydum. Hmm. Bu ne? T istiyor, bu ne? Ben böyle bir şey... Aa, bu bu. Ha doğru doğru bu bu. Oyuncak veriyordum. Tamam, bunu da şey yaptım. Yılbaşı ağacı. Evet, onu da buraya koydum. Bunun şeylerini yeşil yapıyoruz mu? Hayır. Metal Shares. Ya bundan niye bayağı koymuşlar ya gene? Onu da buraya koydum.
Buna da. Tamam, bu katkıyı verdim. Evet. Bunu da böyle yapayım. Alo. Hadi şunun rengini değiştiremez miyiz? Ha. En çok istediğim şey. Jimmy's. Evet. Çok iyi. Şimdi bunu gene ver. Buna gerek yok. Buna gerek yok. Buna gerek vardı. Neyse boş ver. Yok, buna gerek yok. Şimdi söylediğim kameraları da alayım. Arkadaşlar çaktırmayın. Bu kameralar aslında sahte kameralar. Sırf şeyleri engellemek için yapıyorum hırsızları. Tamam mı? Sakın söylemeyin. Bu kameralar normalde sahte. Koydum böyle. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Tamam. Şu şöyle dört. Şu <clears throat> şu şöyle beş. Tamam. Evet. Stove. Şimdi ocağımı nereye koyayım? Evet. Ocağımı buraya koyayım. Ee, buzdolabını nereye koyayım? Fridge. O. Ben buna saklan... Aa. Arkadaşlar buzdolabında kalma challenge. Allah lavı çıkar beni. Buzdolabında kalma challenge bir daha yapmayacağım ya. Evet, bunları da koydum. Evet, şimdi şuraya bir daha sığar mı? Sığdı. Hadi şuraya bir tane daha. Hadi. Evet. İstediklerim de çıktı. Geç şu furniture. Bu da gitsin, bu da gitsin. Bu da gitsin. Şimdi armchair. Yani normal düz tek sandalye. Bu çok yan durdu. Kötü bu. Oğlum o gitarı kim çalıyor lan? O gitarı çalanı bulursam çok kötü yapacağım.
Hı. Kırmızı yok mu kırmızı? Kırmızı daha iyi. Evet. Şey, furniture. O zaman ya bunları neden aldın ya? Kullandıklarım bunu kullandım. At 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 at. Ya onu atmasaydım. Evet. Açıyor. Çok iyi. Bir güzel çalışıyor. Evin içine de bir tıkçık kamera koyayım. Hı. Tamam. Hı. Oldu. Benim bilgisayar masam. Hı. Burada laptopum. Burada. Şimdi bunları nereye koyacağım? O sıkıntı. Hadi yatarak bakacağım. Onu anladım da. Yani. Oha! Bu masa bu kadar büyük kalır. Allah Allah. Tövbe tövbe. Bu yemek masası ya bu. Yok yok. Bu yemek masası. Kaldır bunları. Yemek masası bu. Kır. Yemek masası olur mu? Bu buraya uyar anca. Başka bir yere ocağı yok. Böyle yemek yaparken buraya yemeği koyacaksın yiyeceksin ya. Bu bilgisayar masası değil kardeşim. Şikayet edeceğim burayı ya. Bana bir düzgün şey vermediler. Allah Allah. Bu nereden geldi? He doğru, aldım geldiydim. Ha, bunu nereye koyacağım? Hocam bir şey sorabilir miyim? Ben bunu nereye koyacağım? Zamandır. Oha, ne zaman gece olmuş? Hı, hı, tamam. Hemen devam ediyorum. Doğru, tamam. Okey. Hazır bu. Başka başka eşyam. Küvet daha iyidir ya. Aynen küvet. Hmm. Böyle küvet olmaz arkadaşım, haberiniz olsun.
Aa, yağmur da başladı, tam oldu. Al, yağmur da başladı. Ne yapacağım şimdi? Yağmur başladı ya. En kötü şeyin yağmurun başlamasıdır. Umarım gök gürültülü sağanak yağıştır. Hmm. Ne kadar uyudum ben ya. Nasıl açılacak? Bunun bir düğmesi yok mu? Şöyle çekilmiyor mu bu kardeşim? Neyse bunu da atalım. Ee, evet. Oo, monitörüm. Ben Minecraft'ımı nereden oynayacağım? Ee, bundan oynarım. Ee, nasıl oynayacağım ben bunu? Video çekemem ben öbür türlü. Lepirden sarsı alan gel bulan gel. Bunu da gitsin. Bu da gitsin. Ceiling var. Bunu da böyle koyuyorum. Bu çalıştırılmıyor mu kardeşim? Neyse çalıştırırım ben bir türlü. Evet. Bu da şuraya. Top atar gibi. Al. Tamam oldu. Ee, ben nasıl YouTube bakacağım? Benim aha YouTube kanalım neredeydi benim? Hı, tamam. Minecraft'ta kalsın. Minecraft oynayayım ben ya. Mobizen'den video falan da çekeyim ben. Ama Lori değil. Lori değil. Bunun burada ne var ya? Bunun burada ne iş var? Bunu git bahçeye koy.
Çok heyecanlıyım ya. Acaba evim bitince nasıl olur? Evet, bunun çekmecesi de varmış. Ana, kaydırak. Bunu da buraya koyayım. Ya mor olmazsa iyi olur ya. Mor veya pembe olmazsa iyi olur. Neredeydi? Hı, bu. İyi ya bu. Tamam. Ben buna nasıl bineceğim? Abi ben bunu binmek istiyorum. Neyse dekormuş galiba bu. Hı. Evet şimdi. Köpek kulübemi nereye koyayım? Burası ideal. Oy, çok iyi ya. Kamera bak, çek burayı, tamam mı? Bak alo sana diyorum kamera. Abi. Kamera bana abi mi dedi? Yok abi ben dedim. Cinler bastım. Başka ihtiyacım olacak bir şey galiba. Var. Bir de elde şunu atarım. Hı. Küvetin yanına. Ne bileyim ben küvete çok alışkın değilim. Böyle sıcağın yanında ne bileyim duş alırım böyle. Girerim içine. Bir rahatlarım ama ben orada duş alınca insanın içi ısınır. At bunları. Tamam, televizyonu al. Bunu at. Bunu at. Piyanoyu ver. Bunu ver. Bunu ver. Hmm, mikrodalga. Fırını tamam, at bunları. Arkadaşlar bu attıklarıma ne olacak diye sorarsanız geri dönüşüme gidecek tabii ki de. Adamlar çok vermiş bize, ne yapalım? Benim elimde olan bir şey değil ki.
Koy bunu da buraya. Koy şuraya. Şunu da. Evet. Şunu buna çiğ et vereceğiz. Bu da pişirir. Ve şu arkaya tabure koyayım. Ya bu çalınmıyor. Neyse. Çalınmıyor bu. Son olarak televizyonum kaldı. Televizyonumun da ya evde yer bitti ya. Televizyonu ben nereye koyacağım? Şuraya sabitleyebilir miyim? Yok, düşüyor. Live T V. Live T V diye bir şey mi varmış ya? Live T V. Kapatalım o zaman seni Live T V'cim. Hadi. Hadi aslanım. Hadi. Hadi. Bitti. Bitersin artık. Hadi. Senin yüzünden küveti kırdım televizyon. Hadi vur aslanım. Vur, gol olsun. Vuramadı. Allah'ım yarabbim. İyi, orada dur sen. Nereye koyabilirim? Ya televizyonu nerede izleyebilirim? Düşün. Zaten burada kameralar var, çekiyor. Şuraya bir tane T V koyayım. Bu bir. Ya İçeride bir T V koymak istiyorum. Nereye koyayım? Buraya koyayım mı? Hmm. O zaman aklıma bir fikir geldi. Gel bakayım sen televizyoncu. Vur. Sen git. Gel.
Ben simetriye çok önem veririm. Gel bakayım sen buraya. Çok iyi. Simetrik oldu. Bunu nereye koyacağım diye sorarsanız bir blokluk çok yer var. Bura. Evimin yeni hali güzel olmuş diyenler yorumlara bir. Yok abi evin çok kötü olmuş bu gibi diyenler yorumlara yazsın. Ya çok iyi ama. Ne diyeyim, bazı kişiler beğenmemiştir. Sağda solda iki tane video var. Tamam mı? Onlara tıklayarak videoları izleyebilirsiniz. Ama arkadaşlar şunu yapalım bakın. Bunu yapmazsak var ya, videolarım biter ha. Videolarım biter. Bu son videom. Eğer abonelerim kırk olmazsa video yok size. Video yok. Abonelerimi kırk yaparsanız size videolarım devamlı gelecektir. Ama e, sizden bir tane daha isteğim var. Şu like'larım çok on bir on iki civarı oluyor ya. Niye? Beni sevmiyor musunuz siz? Beni sevmiyor musunuz? Başka YouTuber'lara like atıp benim kanalıma niye like atmıyorsunuz? Benim onlardan ne şeyim var yani? Söyler misiniz? Benim onlardan ne farkım var hadi? Çok güzel bir açıklama yapacağınızı biliyorum. Söyleyin. Ya. O yüzden şimdi like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa size video video yok. YouTuber'ları da terk edip giderim bakın. Hadi bakalım. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.